Herkese merhaba, ayrıca günaydın. Evet, videonun konusunu ne dersiniz arkadaşlar? Bir günümde neler yapıyorum bunu size göstereceğim. Burada yüzümü yıkıyorum, uyanır uyanmaz herkesin yaptığı bir şey. Yüzümü yıkıyorum yani. Ve yüzümü silip banyodan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şu an koşuya gidiyorum. Koşuya zaten şimdi geldim, sahile koşu yapacağım. Zaten biraz da size görüntü çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Evde görüşürüz. Geldik sahile, şimdi koşuya başlıyorum arkadaşlar. Sonunda eve gelebildim yani.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi evdeyim. Şimdi dumbbell'la esneklik antrenmanları yapacağız. Konuşamadım. Bir de çok araba var. Kusura bakmayın, ses çok fazla kötü gelebilir. Şimdi ilk esneklik antrenmanı yapacağım. Dumbbell dayadığım için sonra da dumbbell yapacağım. Hadi o zaman geçelim.
Şimdi ise esneklik antrenmanımıza geçelim. Şimdi başımızı yana yatırıyoruz. Öbür yana yatırıyoruz. Bir de öne yatırıyoruz. Sonra kolumuzu yana uzatıp öbür kolumuzu altından geçip böyle arkaya çekiyoruz. Şimdi öbür elimizi yapıyoruz. Evet, şimdi üçüncü hareket. Ellerimizi öne koyup kendimizi geri çekiyoruz. Ben tabii tutamadım. Geri çekiyoruz böyle. Evet, böyle. Sonra yine az önceki elin tam tersini yapıp böyle elimizi alttan geçirip şey yapıyoruz. Tavana da kafamız bakıyor zaten. Zaten videoda görüyorsunuz. Şimdi dördüncü hareket. Normal şekilde yine koyuyoruz. Böyle kollarımızı açıyoruz. Şimdi öbür kolu açıyoruz. Sonra aynı şekilde durup kafa tarafımızı yana çeviriyoruz. Bel tarafımız da önde olacak. Şimdi yere yatıyoruz. Ayağımızı çevirip arkadan elimizi havaya kaldırıp tavandan bakıyoruz. Aynısını yine yapıyoruz. Yoruluyorum <laughs> burada tabii ki de. Şimdi böyle dimdik durup kendimizi öne veriyoruz. Şimdi ayaklarımızın önüne veriyoruz. Parmak ucumuza değiyoruz. Şimdi tam tersini yapıyoruz.
Zaten bu son hareketti. Bitti artık. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi dumbbell'a geçtik. Burayı ben size anlatmayacağım. Ne görüyorsunuz aynısını yaparsınız zaten. Çünkü burası çok uzun olmuş. Bayağı hızlandırdım. O yüzden yani. Arkadaşlar, sıradaki antrenmanımız böyle antrenman merdiveni çanaklardan yapıyorum. Ben de antrenman merdiveni olmadığı için zaten görüyorsunuz siz de. Şimdiki antrenmanımız driblinginizi arttırıyor arkadaşlar. Bu antrenmanı ben her gün yaparım. Yani 3 set yapıyorum. 3'ü de 40 saniye yapıyorum. Gerçekten ayaklarınız ağrıyor ama gerçekten çok iyi işe yarıyor. Böyle çanaklarla bir çevre kurdum küçük. Onun arasında çıkartmadan yapmaya çalıştım. Zaten görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, başımıza kötü bir olay geldi. Bir dakika. <laughs> Başımıza kötü olay geldi. Topu sektireyim dedim.
Arkadaşlar topum aşağı kaçtı. Yakın çekim alıyorum, zoom alıyorum.
Top aşağı düştü. Ben de üşendim.
Topum elveda, seni çok özleyeceğim.
O yüzden antrenmanı sonlandırdım. Bugünlük böyle olacak artık. Ne yapalım? O zaman öbürkü antrenman ya da program ne varsa görüşürüz.
Bu arada antrenman programını isteyenler buradan yazabilir. 6.45'e kalkıyorum, koşu yaptık. Kahvaltı yaptık. Esneklik antrenman yaptık. Antrenman şimdi yaptık. Fitness antrenmanları ama 10.30'da bitiyor. 10.30 zaten saat. 11.30'a kadar mola var. 11.30'dan sonra da fitness antrenmanı var. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki fitness antrenmanı başlayacağımda videoyu başlatacağım dediydim önceki şeyde, bir iki dakika önce. Ama ben fitness antrenman aletlerimi bulamadığım için yapamayacağım. O yüzden şimdi duşa girdim, duştan çıktım. Şimdi oldu bir yarım saat. Zaten bir dakika bekleyin. Ne var ki? Soğuk duş, mola. Zaten bir artık mola kaldı. Serbestim yani. Ben bir günde ne yapıyorum diye çekmek istedim. Yani serbestim zaten. Serbestse sadece bilgisayar falan oynuyorum. Onları göstermeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani videomuzun sonuna gelelim. Bana destek çıkmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ailemiz gittikçe büyük olsun arkadaşlar. Lütfen yalvarıyorum gibi diyebilirim. Konuşamadım. Neyse, görüşürüz. Bay bay.